Paşabahçe vapurundayız. Vapurun tam koridorundayız. Ancak yoğunluk had safhada diyebiliriz. Artık salonlarda oturmak için yer bulamayan vatandaş koridorda yerlere oturmayı tercih ediyor. Zira şu anda vapurun da kapasitesi bir hayli zorlanmış gibi görünüyor. Tabii vapur öncelikle nereden hareket etti? Kabataş'tan çıktı. Sonrasında Kadıköy'den yolcularını aldı ve şimdi de Prens Adaları'nı tek tek dolaşarak yolcularını gitmek istedikleri yerlere doğru götürüyor. Şu anda ara hol kısmındayız ve işte yoğunluğu İsmail Işık size gösteriyor. Yüzlerce kişi koridorlarda oturabiliyor ya da artık üst katlara çıkan merdivenlerin basamaklarına oturuyorlar. Yine bu noktada da yolcularla beraberiz. İsmail Işık da böyle yanıma doğru biraz gelecek. Efendim öncelikle merhabalar diyelim, iyi yolculuklar diyelim. Siz nereden bindiniz? Bu kalabalık için ne söylersiniz? Galiba oturacak yer bulamadınız. Bir burayı tercih ettiniz.
Görünen tablo gördüğünüz gibi her taraf insanlar koridorda oturuyor, insanlar yukarıda ayakta. Biz de fırsat bulduk, böyle bir yer bulduk oturmak için, değerlendirmek adına. Yoğun bir kalabalık var yani her bayramda olduğu gibi şaşırtıcı bir tablo değil aslında.
Peki siz hangi adaya gidiyorsunuz? Ne için gidiyorsunuz? Gezmeye mi, denize mi?
Aslında şöyle, Heybeliada'ya gidiyoruz bir davet üzerine. Değerli bir abimizin bir daveti üzerine biz de adaya gidiyoruz. Normalde aslında bayramlarda tercih etmiyoruz ama özel bir davet olduğu için geri çevirmedik.
Çok teşekkür ederiz. Size iyi yolculuklar dileyelim. İsmail Işık koridordaki yoğunluğu size gösteriyor. Şu anda Paşabahçe vapurunun tam koridor kısmındayız. Artık yer bulan nereye bulursa oturuyor. Zira salonlar dolu, üst kat dolu, teras dolu. Bakın merdiven tarafını hatta şimdi İsmail'le göstereceğiz. Biraz sağa doğru dönmesini rica edeceğim. Evet, hava güzel malum, birçok kişi de yüzmeye gidiyor. Ve yukarıya doğru bakalım çıkabilecek miyiz acaba? Şimdi İsmail'le yukarıya doğru çıkmayı deneyeceğiz. Artık basamaklarda da vatandaş oturuyor ve bu güzel havanın tadını çıkartmak için adalara doğru gidiyor. Kınalıada, Burgazada, yine Heybeliada, Büyükada'ya doğru ve şimdi de teras kısmındayız. İşte yüzlerce kişi bu noktada adalara gitmeyi tercih ediyor. Bayramın 3. gününde. Tabii İstanbul genelinde ulaşım da ücretsiz, bunu da hatırlatalım. Ancak en çok tercih edilen adaysa yine Büyükada, yine Ayayorgi Kilisesi, Rum Yetimhanesi, Tabiat Parkı ve plajları gibi birçok önemli noktası var. Vatandaş da bayramın 3. gününde o noktalara giderek güzel günün, güzel havanın tadını çıkartmaya çalışıyor diyelim. Sözü tekrar sana bırakalım.
Evet, İstanbul'dan adalara adeta bir bayram göçü yaşanıyor. Emre Timur.